Eline sağlık Emine bacı. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Emine bacı, Ayşe için Seher Hanım'ı tehdit etmiş diyorlar. Aslı var mı acaba?
Ne yapacaksın sen, Aslı var mı yok mu?
Koca çiftlikte Seher Hanım'ı tehdit etmiş yiğit bir kadın varsa bilelim.
Yiğittir ya. Onun yüreği değme adamda yok.
Geldiniz mi sözüme bak, inanmadıydınız.
Ne işin var burada Azize?
Hayrola Yanık Efe? Gizli saklı kadınları mı gözetlersin?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Seher? Hanım, yakışır mı bize öyle şey? Hanımlardan biri eski bir tanıdığıma benzer çıktı da.
Hangisi?
Ha, şurada oturan.
Tanır mısın Esah'tan o kadını?
Emin değilim aslında. Değildir herhalde ama... Adı ne?
Ayşe.
Ayşe. Ne zamandır burada?
Yeni geldi. Beyim deniz kıyısında yaralı bulup getirmiş. Perişanmış. Emine bacı iyi etmiş.
Allah Allah. Ne olmuş ola ki?
Sorsan yedi cihanın başına gelmeyen bunun başına gelmiş. İnanırsan. Bir şeyler var bu kadında. Çıkar kokusu elbet. Sen tanır mısın onu de.
Ay, yok yok, ben karıştırdım herhalde. Dur Emine bacı dur. Tutalım ucundan.
Sağ ol beyim. Ben alışırım, yaparım.
Yok mu yardım edenin?
Kim yardım etsin?
O şey var ya, o Ayşe bacı misal. Senin yoldaşınmış ha?
Ha.
Ha, gerçi o daha yeni iyileşiyor değil mi? Nasıl yardım etsin?
İyi iyi, çok şükür. Dirayetli kadın. Kimse kalkamaz onca yükün ardından.
Kulağıma bir şeyler çalındı. Dağıstanlı yaralı bulmuş, kazaymış falan filan. Ha?
Keşke kaza olsa. Keşke. Kahrolasıca Yunanlar. İnsan demeye ar ediyor. Sağ ol beyim.
Çok güzel koktu.
Karanfil. Tat bakayım. Al, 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 al. Oh. Beyim çok sever bu şerbeti. Misafirlere de ikram ederiz. Ellerine sağlık. Ah! Sana zahmet yanık Efe'ye bir bardak götürsen. Dün bana pek bir yardım etti sağ olsun.
Olur.
Al. Al bakalım. Hı.
Azize. Gel. Gel. Azize. Her şeyin bir açıklaması var.
Yok. Yok, hiçbir şeyin bir açıklaması yok. Öldüreceğim seni.
Ben öldüm Azize. Ben çoktan öldüm. Bak! Bak! Bu Tevfik mi? O bomba patladığında sadece yüzüm yanmadı. O bildiğin Tevfik de gitti. Şimdi vatanı için savaşan bir yiğidim sadece.
Sus. Sus.
Allah aşkına, Allah aşkına Azize. Duymadın mı? Yanık Efe'yim ben. Düşmanla göğüs göğüse çarpışan, dağlarda korku salan, Dağıstanlı'nın bile yanında istediği yanık Efe'yim ben. Bu da mı yalan Azize? Çık. Çık dağlara. Anlatsınlar sana yanık Efe'yi.
Yine aynı şeyi yapmışsın.
Yine en iyi bildiğin şeyi yapmışsın, yalanların ardına saklanmışsın. Ama ben inanmıyorum sana, seni öldüreceğim. Öldüreceğim, kimse kurtaramayacak seni. Dağıstanlı duysa senin kim olduğunu burada sallandırırım.
Peki ya sen? Dağıstanlı biliyor mu ona söylediğin yalanları?
Ha? Sen tehdit mi ediyorsun beni? Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha? Ben öldüm, öldüm ben, öldüm, anladın mı? Ben öldüm, o kıyıda öldüm. Öldürdüler beni. Her şeyimi aldılar, kadınlığımı aldılar, her şeyimi aldılar, beni öldürdüler. Ben öldüm.
Ne? Bebek?
Sus! Sus! Sus!
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Hepsini tek tek geberteceğim. Ellerimle geberteceğim hem de. Kim yaptı söyle bana Azize. İsim ver, eşkal ver. Doğdukları güne pişman edeceğim onları. Kellelerini alıp önüne sereceğim. Kim yaptı söyle Azize.
Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin.
Cevdet'in haberi var mı?
Cevdet'e hiçbir şey söyleyemeyeceksin.
Al bunu da vur Azize. Kimseye bir şey söylemem. Seni öldüm biliyorlar. Öyle bilirler. Yanaşmam da sana. Bırak bu çiftlikte beraber yaşayalım. Yemin olsun değiştim Azize. Tek bir gayem var. O da vatanın kurtuluşu. Başka bir hırsım, başka bir arzum yok. Ama inanmıyorum dersen al.
Sana inanmayı bırakalı çok oldu.
Gel.
Ayşe bacı, beyim seni çağırır.
Hah. Verdin mi yanık Efe'mizin şerbetini? Yiğit o yiğit. İyi etti beyimizin yanına katıldı. Masal gibi anlatıp dururlardı yaptıklarını ya.
Ya anlatılanlar masalsa?
Tövbe bacım. Bu çiftlikte duacısı boldur. Ah, kaç sütten kesilmemiş bebeği zalimin elinden almış. Senin gibi kaç bacıyı Yunan gavurundan kurtarmış bilsem.
Ayşe bacı. Ayşe bacı. Konuşmamız yarım kaldı.
Seni bu çiftlikte istemiyorum Tevfik. Yarın sabaha kadar mühlet sana. Ya kendin çıkar gidersin ya da tabutla gidersin.
Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.